Herkese merhaba arkadaşlar. Havalar güzel oldu mu? Bahar geldi. Hava biraz iyiyse, yağmur yağmıyorsa bahçeyle uğraşıyoruz yavaş yavaş. Tevfik başladı yine bir şeylerle uğraşmaya. Bu taşların yerlerini sabitliyor. Bir sürü iş var bahçede. Toprak, bu topraklar yerleştirecek. Buradakini kaldırdık. Onları biraz içine döktük. Bu yıl hiçbir şey de ekmedik doğru düzgün. Hep geç kaldık yani aslında. Kız kalmaya gittim dediler. Artık satmıyoruz. Topraklar falan yerleşecek. İşte bu çimenler düzeltilecek, yap, tamir edilecek. Burada birkaç tane taş artmıştı. Onları da böyle buraya şey yap, döşüyor. Tevfik. Bunlar ne için amaçlı? Ya buradan geçebilmek için mi bu iplerden çamaşır serirken kolay mı olsun diye. <laughs>
Her amaçlı.
Her amaçla iyi. Ağaçlar da ağacı tuttu. Yapraklarını açmaya başladı bu. Diğerleri de <laughs> hastaneli. O ne yapmışsın? Niye sarmışsın ona, bantlamışsın?
Aşı yaptım.
<laughs> Aşı? <laughs> Ey Allah'ım. Bakalım. <laughs> Bu elma da açıyor. Çiçekleri var. Umarım bu yıl elmalarımız olur. Ee, yaprak şey, üzüm yaprağı budandı. Yanına da bir ağaç dikmiş. Neredeyse o da yeşerecek. Kuzu kulakları verdiler. Bunlar yenilebilir tam şey gelmiş. Yani bunlar eskiden kalan bir şeyler var. Hiç bu bir şey daha ekmedik. Bu da kararimiz. Birkaç tane çiçek açmıştı ama bu yıl olacak mı olmayacak mı o sonradan belli olur.
Duruyorlar ya. Olur herhalde.
Şurada varlar ama bakalım olursa kararik bu yıl göreceğiz. Bu ağaç da zaten bir tane dalda tomuru var. Onu açacaktı. Diğer dallar da kuruyacak gibiydi. Şimdi şey yapmış. Aşılamış. Aşılayacak ağacı nerede getirdin teyze?
Parkın orada, büyük parkın.
Ha, orada da elma ağaçları var oradan. Bu da biberiyemiz. Buraya da yer elması diktiği için hep yer elması. Her yıl artık burada olacak galiba. Çünkü içi dolu.
Burada da karınca yuvasına denk geldik.
Hmm. Bir şey de taş üstünde de bir şey olmaz. Onlar bir yerden çıkarlar. Bayağı bir koloni. Aa, yumurtaları sanki değil mi?
Tabii yumurtaları var.
Şey.
Taşıyorlar herhalde başka yere.
<laughs> İşler şey olunca taşımaya başladı. Kaldırınca taşı. Hmm. Gerçekten de öyle. Birden taşı kaldırınca sanki hızlanmışlar.
Şu beyazlar galiba yumurtaları. Taşıyorlar burada. Taş oraya yetişiyorsa taşı yenkten üstüne alırsınız, bir şey olmaz.
Yapacağım.
Kapat geri yuvalarını. Tevfik bahçeyle uğraşırken ben de evle uğraşıyorum. Şöyle mutfağı falan toparlıyorum. Ne yapalım, bitmiyor. Ev, ev göçüyor. Süpürge yapılacak. Şey, tozlar alınacak işte. Paspas yapılacak. Camları silmeyi düşünüyorum. Bugün büyük temizlik var vallahi. Yolu yap, burayı böyle yaptın. Al, bunlar burada olur mu?
Olmaz. Şimdilik dursun. Toprağını değiştirdim mi?
Belki de olur ya. Dışarıda olur mu acaba bunlar?
Sanmıyorum. Burada olmaz.
Aloe veralar. Banyodaki niye buraya dışarı çıkarttın sen?
Tekrar gö- geri götüreceğiz.
Buraya düzelteceksin. Çünkü çok, bir de çok çıkıyor dibinde.
Toprağını değiştirdim.
Kaç tane çıkıyor? Onu ilkten götürmem lazım. Banyonunkidir o.
Hı hı.
Burayı da böyle köstebek gibi eşeleyip düzeltiyoruz. <laughs> Eşeleyip güzelleştiriyoruz. Güzel olacak, güzel. Çimlerin çıkması gerekiyor. Oradan uzun zaman geçmemek gerekiyor ama çamur olmasın. Misafir de gelecek bu hafta. Londra'dan misafirlerimiz gelecek.
Tamamdır, bir şey olmaz.
Şimdi içeriği baya bir toparladım. Süpürgemi yıkayacağım. Tevfik e, dün akşam ara, arabasını temizlemiş. Çok kötü kirlenmiş. Onu temizleyeceğim. Bunların da yani yakılması gerekiyor, yemin ederim. Köy olsaydı bir ateş yakardık. Şurada yakardık şunları. Mangalı mı yaksan yaksak üstünde.
Hı hı.
Bir mangal yak, ateş ateş yakarsan da patates yaparız. <laughs> Olmaz mı?
Tamam.
Onu niye niye oraya koydun? Ne koydun içine? Yeşil poşet torbaya.
Şimdi çimenli toprak. Ot yabancı.
Toprağa. Buraya şey yaptın. Birazdan döktün.
Hı.
Ay bahçe işlerinde ne kadar toprak eşya çıkıyor. Burada da paralı. Attırman, eğer ki çöpe atacaksan işte bunları şey yaparsan çöpüne para ödemen gerekiyor, gelip alsınlar. Tevfik oraya buraya yerleştiriyor. Gerekirse öyle de birazdan da parayla atarız. Bahçe çöpleri parayla gidiyor. Ay işte buranın bisikletleri, merdiven, bisikletler falan bir ayarlasak, şurayı küçük bir toparlasak iyi olur. Şimdi ben de dışarı geldim. Süpürgeyi falan yıkayacağım. Camlarımı da sildim arkadaşlar. Parıl parıl oldu. Perdeler yıkandı. Mis. Buranın ışığına bakın. Dışarının lambası. Bunlar yıkandı. Bunları şeyle yıkayacağım burayla. Bunları toparlayayım, yıkayayım.
Şu küçük paspası çöpe mi atacağım?
Yemek görünüyor mu acaba?
Biraz yabani e, tere topladım. Şöyle göstereyim. Küçük küçük oluyorlar. Hemen çiçek açıyor ama. Bunları da günü yapacağız. Galiba o su şeyi, su teresi bu.
Hı. Hmm.
İşte neydi? Ne deniyordu? Grass, water grass.
Süpürge on yıllık var. Yine de beni idare ediyor ama temizlemesi şey oldu, zor oldu. Biraz şey yaptım. Şimdi temiz suyla kurulayım. Şey yapmışken dedim, terlikleri falan da dedim yıkayayım. Devam edeyim ben işime. Buraları toparladım ama ben de bittim. Bunlar kuruyacaklar. Süpürgeleri her zaman yıkıyorum. Bugün de çok kirlenmişti, yıkadık. Mahvoldum. Bunlar bu, burada bugün kalırsa kururlar. Ben de yoruldum. Şimdi biraz dedim spagetti yapayım. Bunları yapmayı düşünüyorum. Yemek yapacağım çocuklara. Artık herhalde başka bir iş fazla uğraşmayacağım. Burada daha duruyor ama orayı da şimdilik bir şey yapamayacağım vallahi. Çünkü yoruldum. Bakalım. Ya sonra yaparım ya da yarına kalır. Biraz burayı da düzenleme yaptım. Tevfik buraya raf yapmış ama bunlar içeride malzemesi var, oraya gidecek. Şimdi elindekileri indirmiş. Bu, bu çöpe gidecek. Bu bizim değil. Bunlar da kalkması gerekiyor. Çim makinesini buraya indirmiş ama ben yerini sevmedim. Bilmiyorum. Oraya da e, recycling gidecek şeyleri koydum gidiyor ama uymadı sanki tam. İşte sabahtan beri uğraşıyorum burayla, biraz toparladım. Burayı biraz temizledim, işte çöpleri falan attım, sildim, yıkadım. Hava güneşli olunca insan <laughs> yine de şey yapıyor. Gel Hasan. Hasan. Bak Hasan da büyüdü yıllar içinde. Kanalım büyümedi ama Hasan büyüdü. Gel Hasan yanıma değil mi? <laughs> Yıllar içinde kanal çok büyümüyor. Yavaş büyüyor ama çocuklar büyüyor tabii ki. Zaman onlar için işliyor. Ee, başka bir videomdan görüşmek üzere. Lütfen takip edin ve e, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Neyi?
Foto foto.
<laughs> Fotoğraf. Evet, zaman geçti ve çocuklar büyüdü. <laughs> Poz verin, bay yapın takipçilerimize. Öyle yapın.